Selam gençler, merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz, konuyu biliyorsun, para lazım. Kanalın beğenmeleri falan çok iyi. İzlenme de var. Başarılı bir şekilde yolumuzda devam ediyoruz. Şimdi bir konuya daha değineceğiz bugün. Konumuz şu. Bayağıdır gıcık olduğum bir tip var. Yeşil uzaylı mıdır nedir? Yeşil velet midir?
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay.
Buralarda takılıyor. Bir bulsam zaten ona neler yapacağım göreceksiniz. Abuk subuk hareketler.
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay.
Ya bu adam yüzünden millet sokakta çoluğu çocuğu boyuyor. Yeşile abuk subuk hareketler gezdiriyor. Ne bileyim onunla bir dans etmeye çalışıyor. Ya bu nedir kardeşim? Git Ankara'nın bağlarını falan oyna. Bir şey yap. Biraz bize yakışır hareketler yap. Zaten o yeşil veledi bir bulursam ona yapacaklarımı biliyorum.
Dame tu cosita, ay, toma. Cosita, dame tu cosita, ay, toma. Cosita.
Yani araştırdık, baktık. Bu velet abuk subuk laflar da ediyor. Biz Türkçe'ye çevirdik bunu. Dedi ki bu ne diyor bu şerefsiz? Şimdi ağzımı bozmak da istemiyorum. Yok bana küçük şeyini ver, bilmem ne ver. Gel sen buraya, ben vereceğim sana. Geç arkaya doğru. Buralarda bir bulayım sana, ben sana küçük şeyi vereceğim. Sen al o küçük şeyle oyna. Beni delirtme. Bak biz bu tarz şeylerden hoşlanmayız. Burası Türkiye kardeşim. Burada yeşil meşil uzaylı yok. Burada Ramo dayı var. Ramo dayı da Ankara'nın bağlarını oynar. Ne bileyim bir zeybek falan bir şey yapar. Budur ya arkadaşım, bu nedir? Yeşile boyanıp kıçı başı sallamalar, onu taklit etmeler. Edecekseniz Ramo dayınızı taklit edin ya. Sizin için güzel bir gösteri hazırladım. İnşallah beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım sürprizimi beğenecek misiniz?
Oğlum bu kaseti kim koydu? Vallahi ben bir şey anlamadım bu işten. Ben normalde Ankara'nın bağları falan bekliyordum. Ama neyse ki bu havalarda biliyoruz. Bunu da izlemiş oldunuz. Hadi kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın ha. Para lazım biliyorsunuz konuyu. Hadi eyvallah.